Merhaba arkadaşlar, yine bir pazar günü pikniğindeyiz. Cengiz ustamızı getirdik Göle'den, meşhur Kosorca kebap. Şimdi bize kebap hazırlıyor. Etini ayıklamış. Soğanları hazırladı karabiberle. Şimdi birinin yapılışını tekrar size göstereceğim. Biraz güneş var ama inşallah. Güneş var ama. İçine soğan koydu, etrafına koyuyor.
Hayır, köyde araya koyuyorlar. Hangisi? Köyde arasına koyuyorlar etin.
Yok yok Cengiz usta, sen ustanın işine karışma.
Köyde diyeyim eti içine koyup sıkıyorlar ya.
Şimdi eti aldı ustam. Böyle bir eti ayıklamış zaten, şöyle açıyor eti. Tuzluyor. Soğanı koyuyor. Eti katlıyor böyle. Sonra ne yapıyoruz? Şişe takıyoruz. Hepsini sırasıyla böyle yapacak. Şiş bittiğinde tekrar göstereceğim. Şimdi Gürbüz Usta'nın yanına geçiyorum. Şimdi ne yaptık? Bizim e, o taraftaydı. Biz burada oturduğumuz için böyle. Bunun ismi neydi? Bu şunun ismi?
Döner ocak.
Ha. Döner ocağını getirdik. Şimdi benim Gürbüz kaynım ne yapıyor? Buranın altını kamufle etti ki bu hareket etmesin. Şişi koyacağız diye. Şimdi şişi yap e, olduktan sonra ateş yakacağız.
Eğer uçmaz.
<laughs> İnşallah uçmaz. Etimiz kaç kiloydu Cengiz? Etimiz kaç kiloydu? Altı buçuk kilo etimiz var. Canlı yayın yapacağım kebap sırasında pişince. Çok güzel yapacak şimdi inşallah. Ustasını getirdik yani. Göle Kosorca Kebap, Ziraat Bankası karşısı. Bayağı bir şişimiz yükseldi.
Çünkü biberler de gösterirsin.
Evet.
Altı tane olduğunu şey yapırsın.
Sen yiyemedin. Çok acı değildi aslında.
Geldim gidiyorlar. Gene üstünü bana verdi görünüyor diye.
<laughs>
Ama bir şey bu çiftçiliği güzel güzel.
Rengi çok olunca çok şey değil, geniş bulursun şeyler, yapraklar.
Hmm.
Ama
Dönem sen getirmişsin.
Son bir kez gösteriyorum. Tuzu attık etin
Mas
Cengiz, Cengiz'in var herhalde.
içine.
Masatı da gelsin, bıçaklar da gelsin.
Soğanı koyduk.
Masat da Ümit'ten aldım. Yoktu da uşağa dedim. Diyor ki gürbüz aldı.
Şimdi dürüm yapıyoruz eti.
Olmadı. Ters yaptık.
Tamam. Ters mi yaptım? Tamam.
bilmiyorum ama.
Hı. Kebabımız şimdi hazır. Sıkışıp ateşe alınacak. Bize afiyet olsun. Ocakta görüşmek üzere. Gürbüz ateşi yaktı. Çok güzel. Böyle yanacak kebap ateşi. Dik konulacak odunlar. Tamam. Şimdi ocağa alacağız.
Ya bu çorba yeri manyak nerede bunlar ya?
Oh, mis gibi kızarıyor dönerimiz. Çeviriyoruz. Of of of. Kızardı bozardı.
Valla babanın ödü koptu valla.
Kebap kızardı. Şimdi üstünde kızaranları alıyoruz. Biberlerimizi attık köze.
Bizim köyde Hamdi vardı böyle döner iyi kızarttı mı diyordu. Karkıza gel, karkıza. Karkız bilir misiniz? Karkız koyunun kuyruğunu böyle küçük küçük tike tike kesir, eridirdiler yağını.
Kızık.
Önceden bişikte derdiler.
Bizde kızık dedi.
Bişikte pişirirdiler ondan. Onu koyun arasına koyar, ekmeğin arasına yerdik, öyle güzel olurdu ki. Yani diyor,
Aynen, o zaman o daha lezzetliydi.
karkıza gel, karkıza gel.
Kızardı. Şimdi test yapıyor. Nasıl olmuş Ca?
İyi.
Güzel mi? Afiyet olsun. Şimdi tatari yene, tatari pişmiş yene pişmiş. Buyurun Burhan Bey. Şişiniz hazır. Afiyet olsun.
Ya Tatar yemiyorlar.
Şimdi bunlar bana kızıyor pişirmeyin diye tatari yiyin ama ben tabii pişiriyorum.
Hadi kırmızısı benim olacak.
Bu benim şişim. Yağsız pişkin.
Bizim karı nereye gitti?
Pişiyor şu anda.
Fark etmez oğlum.
Alın alın he.
Sen değil.
Dönerimiz muhteşem. Şimdi biraz üstü gitti. Çok lezzetli gerçekten. Leziz. Tek kelimeyle.
Demlik kişi zayıf.
<laughs> Evet kızlar. Baylar bayanlar, kebabımız bu kadar kaldı.
Evet arkadaşlar, dönerimizin en güzel yeri bugün Kürşat yanımızda yok. Hasan Kale'de e, güreşi var, gitti. İnşallah bakalım ne yapacak. İnşallah madalyayla döner. Ona şimdi kesiyoruz, kızardı. Artık biz ben burada videomu kapatıyorum. Hepinize selamlar, sevgiler Ormanlı'dan. Hoşça kalın, dostça kalın. Bize afiyet olsun. Devam edeceğiz. Halen kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like atmayı unutmuyoruz. Hoşça kalın.
Ola baba sen.